Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bir kimse Allahü Teala'ya sığınırsa, Allahü Teala onun her işine yetişir. Hiç ummadığı yerden ona rızık verir. Her kim dünyaya güvenirse, onu dünyada bırakır. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz faziletli ameller. Değerli dinleyenler, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, en faziletli tesbih, Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilaha illallahu vallahu ekberdir. En faziletli ibadet, fıkıh öğrenmektir. En faziletli ibadet, duadır. En faziletli dua, Arefe günü yapılanıdır. En faziletli dua, af ve afiyet dilemektir. En faziletli vakit, gecenin ikinci yarısıdır. En faziletli isim, Abdullah ve Abdurrahman'dır. En faziletli söz, doğru olan sözdür. En faziletli yerler camilerdir. En kötü yerler de çarşı pazarlardır. En faziletli oruç Davud'un orucudur. Davud aleyhisselam bir gün tutar, bir gün yerdi. En faziletli iman kadere rızadır. En faziletli huy kimse zarar görmesin diye susmaktır. En faziletli yemek üstüne çok elin uzandığı yemektir. En faziletli söz Sübhanallahi ve bihamdihi demektir. En faziletli ev içinde yetime ikram edilen evdir. En faziletli hazine saliha kadındır.
En faziletli iş, vasat, orta olanıdır. En faziletli arkadaş, Allah'ı anınca yardım eden, unutunca sana hatırlatandır. En faziletli arkadaş, sözleri ilminizi artıran, ameli de ahireti hatırlatandır. En faziletli kadın, namusunu koruyan, gözü dışarıda olmayandır. En faziletli kadın, kendisini kocasına sevdiren, onunla hoş geçinen ve uyum içinde olandır. En kötüsü de açılıp saçılan, böbürlenendir. Kehf suresinin 46. ayetinde bildirilen salih ameller, namaz, hac, oruç ve diğer bütün iyi iş ve hareketlerdir. Bir de Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilaha illallahu vallahu ekber tesbihidir. Bu en kıymetli tesbihlerden biridir. Salih amellerden birkaçı da şöyledir. 1. Namaz. Bunun da en kıymetlisi vaktinde kılmaktır. Bunun da daha kıymetlisi vaktinin evvelinde, yani vakti girer girmez geciktirmeden kılmaktır. Herkes uyurken namaz kılmak da çok kıymetlidir. 5 vakit namaz en kıymetli ibadettir. Hadis-i şerifte namaz dinin direğidir buyuruldu. Direksiz bina ayakta duramadığı gibi, namazsız insanın İslam binasını ayakta tutması da çok zordur. Namazın terk edilmesi de çok büyük günahtır. 2. Hac. Haccın da kıymetli olanı haccı mebrurdur. Yani günah işlemeden şartlarına uygun yapılan, kabul olan hactır. Hadis-i şerifte suyun kirleri temizlediği gibi hac da günahları temizler buyuruldu. 3. Ana babaya iyilik. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allah indinde en faziletli amel, vaktinde kılınan namazdan sonra ana babaya iyiliktir. 4. Cihat. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, en kıymetli amel cihattır. İnsanların en üstünü, canı ve malıyla Allah yolunda cihad edendir. 5. Emri maruf. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bütün ibadetlere verilen sevap, Allah yolunda savaşa verilen sevaba göre deniz yanında bir damla su gibidir. Cihadın sevabı da emri maruf ve neyhi anil münker sevabı yanında denize göre bir damla su gibidir. 6. Allahü Teala'yı zikretmek, anmak. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, insanın derecesini en fazla yükselten, en kıymetli amel, altın ve gümüş vermekten daha kıymetlisi Allah'ı anmaktır.
7. Az da olsa devamlı yapılan amel kıymetlidir. Bütün bu ibadetleri yapabilmek için ilim ve ihlas şarttır. Bunlar olmadan ibadetlerin hiç kıymeti olmaz. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ilimsiz çok amelin kıymeti olmaz. İlim ve ihlasın gereği olarak da Allah dostlarını sevmek, Allah düşmanlarını sevmemek gerekir. Hadis-i şerifte ibadetlerin en kıymetlisi hubbu fillah, buğdu fillahtır buyuruldu. Yani sevdiklerini yalnız Allah için sevmek, buğz ettiklerine yalnız Allah rızası için buğz etmektir. Bütün bu ibadetlerin sahih ve kabul olması için doğru itikada sahip olmak şarttır. Yani ehli sünnet itikadında olmayanın hiçbir ameli kabul olmaz. Ehli sünnetten başkası bid'at ehlidir. Bid'at ehlinin ibadetleri kabul olmaz. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala bid'at sahibinin namazını, orucunu, zekatını, haccını, umresini, cihadını, farz ve nafile hiçbir ibadetlerini kabul etmez. Yağdan kıl çıkar gibi Müslümanlıktan kolayca çıkar. Her zaman doğru iman sahibi olmaya, farzları yapıp haramlardan kaçınmaya, tövbe edip farz borçlarını ödemeye çalışmalıdır. Bunları doğru yapabilmek de ancak ilimle mümkündür. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, gece bir müddet ilim öğrenmek, bütün gece ibadet etmekten sevaptır. Hazreti Ali buyurdu ki, ilim maldan hayırlıdır. Çünkü malı sen korursun, fakat ilim seni korur. Mal sarf etmekle azalır, ilim sarf etmekle çoğalır. İbn Abbas Hazretleri buyurdu ki, Süleyman aleyhisselam, mal, ilim ve hükümdarlık arasında muhayyer bırakıldı. O ilmi tercih etti ve bu sayede diğer ikisine de malik oldu. İmam-ı Gazali Hazretleri de şöyle buyuruyorlar. İnsanın diğer mahlukattan üstünlüğü ilmiyledir. Güç ve kuvvetiyle değildir. Çünkü deve insandan kuvvetlidir. İrilik bakımından da değildir. Çünkü fil insandan çok iridir. Cesaret bakımından da değildir çünkü aslan insandan cesurdur. Çok yemesiyle de değildir çünkü mandanın karnı insanın midesinden daha büyüktür. Şu halde ilim çok üstün bir vasıftır. Yemek ve içmekten kesilen hasta ölmeye mahkum olduğu gibi, ilim ve hikmetten mahrum kalp de ölüme mahkumdur. O halde ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okuyup dinimizi doğru olarak öğrenmeliyiz.
Yusuf bin Hüseyin Razi Hazretleri buyuruyorlar ki, nefsin aldatmasına, dünyanın yalancı ve geçici tadına kapılan hayrın tadını alamaz.
Şiirlerle menkıbeler. Sadreddin Horasani rahmetullahi aleyh. Namazdan zevk almak. Sadreddin Horasani büyük Allah adamı. Sohbeti süpürürdü kalplerden hüznü gamı. Bir gün bir talebesi bu veliye gelerek dedi: Alamıyorum namazdan manevi zevk. Tasavvuf hallerimde gittikçe kaybolmakta. Bana bir tavsiyeniz olacak mı bu bapta? Buyurdu ki, yediğin lokmalara dikkat et. Yemek adabına da eyle hem tam riayet. Araştırdı talebe yedikleri taamı. Gördü ki helal yoldan kazanılmış tamamı. Gelip arz eyledi ki, yediğimiz yemekler helal olup haramla karışmış değildirler. Buyurdu ki, evladım, git az daha araştır. Muhakkak yaptığınız başka yanlış iş vardır. Nihayet öğrendi ki o araştırdığında şüpheli tek bir odun yakılmış ocağında. Bu günahtan ötürü etti tövbe istiğfar. O iyi hallerini kazandı yine tekrar. Bir talebesi dahi eyledi ki şöyle arz: nasıl kılabiliriz huşu ile bir namaz? Buyurdu ki, huzurla yemeli helal taam ve abdest alırken de huzurlu olmalı tam. Yine düşünmeli ki namaza durduğunda ben kimin huzurunda duruyorum şu anda? Bir günde buyurdu ki, her işte samimiyet, yani sırf Allah için olmalı halis niyet. Kalp ile doğru niyet etmedikçe bir kişi asla başlamamalı yapmak için bir işi. Dünya ve ahirete yaramayan şeylerle vakit geçirmemeli, zararlı işle hele. Önce İslamiyeti, yani ilmi halini öğrenip ona göre düzeltmeli halini.
Evine dinsizlerin yahut mezhepsizlerin yazdığı kitapları hiç getirmemelisin. Çünkü o kitapları okuyan zehirlenir. Hatta sonsuz olarak azaba sürüklenir. Dost düşman herkes ile güler yüz, tatlı dilli geçinip münakaşa ve kavga etmemeli. İnsanların özrünü kabul etmelidir hem. Kusurları olursa affetmelidir hemen. Müslümanlık sadece namaz, oruç değildir. Bunlar her Müslümanın kulluk vazifesidir. Kimseyi üzmemektir bu dinde asıl gaye. Bunu yapan kavuşur rızayı ilahiye. Alimlerden birine sordular bir aralık. Ne ile belli olur insanda evliyalık? Buyurdu ki, evliya hep güler yüzlüdürler. Huyları iyi olup özrü kabul ederler. Münakaşa etmezler ve cömerttirler gayet. Dinli dinsiz herkese ederler pek merhamet.
Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyorlar ki, başkasından sana söz getiren, senden de başkasına götürür. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.